Tarih boyunca insanlık, geleceği görme arzusuyla yanıp tutuştu. Kimi zaman mistik kehanetlerde, kimi zaman bilimsel öngörülerde geleceği görmeye çalıştı. Bazı zihinler, sanki zamanı aşarak, kaderin sayfalarına göz attı ve şaşırtıcı doğrulukla gerçekleşen tahminler bıraktı geriye. İşte, yüzyıllar içinde en çok şaşırtan, en çok konuşulan yirmi doğru çıkan öngörü ve kehanet. Nostradamus'un İkinci Dünya Savaşı kehaneti. Yüzyılın karanlık koridorlarında yaşayan Nostradamus, Kara Kral adlı kehanetiyle İkinci Dünya Savaşı'nın ve Hitler'in yükselişini neredeyse kusursuz bir şekilde anlattı. Onun karmaşık dizeleri, milyonlarca insanın yaşadığı yıkımı önceden haber veriyordu. Jules Verne'in Ay'a Yolculuk. bin sekiz yüz yetmişlerde insanlık hala karanlıkta denizlerde yüzüyordu. Ama Jules Verne'in hayali çoktan Ay'a ulaşmıştı. bin dokuz yüz ikide yazdığı Ay'a Yolculuk romanında tarif ettiği kapsül ve yolculuk, bin dokuz yüz altmış dokuzdaki Apollo on bir görevinin habercisiydi. George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört Totaliter Dünyası. bin dokuz yüz kırk dokuzda Orwell'in kaleminden çıkan distopik dünya, bin dokuz yüz seksen dörtte modern gözetim ve devlet kontrolünün ne kadar korkunç olabileceğini gözler önüne serdi. Bugün bile teknolojinin sınırlarını zorlayan gözetleme sistemleri Orwell'in kabusunu andırıyor. Alfred Wegener ve Kıtaların Dansı. bin dokuz yüz on ikide Alfred Wegener, kıtaların yüzyıllar boyunca kaydığını ve zamanla birbirinden ayrıldığını söylediğinde bilim dünyası alay etti. Ama bugün onun Pangea teorisi ve kıtaların hareketi kesin gerçek. Arthur C. Clarke ve uydu iletişimi. bin dokuz yüz kırk beşte Clarke, dünya yörüngesinde dönen yapay uydular sayesinde küresel iletişimin mümkün olacağını yazdı. O günlerde hayal sayılan bu fikir, bugün milyonlarca uydunun dünyayı sarıp sarmaladığı gerçeklik. Isaac Newton'un teknoloji öngörüleri. Daha çok yer çekimi kanunlarıyla tanınsa da Newton, bilim ve teknoloji alanında da öngörülerde bulundu. Gelecekte insanlar, doğanın sırlarını çözerek bilmediğimiz teknolojiler geliştirecek, dedi.
Check, check one, check, check.
Ray Kurzweil'in teknolojik tekillik. Yüzyılın en büyük futuristi Kurzweil, iki bin kırk beş civarında yapay zekanın insan zekasını aşacağını öngördü. Bu teknolojik tekillik teorisi, bugün yapay zekanın hızlı gelişimiyle giderek daha çok kabul görüyor.
H G Wells ve Savaş Teknolojisi. bin dokuz yüz üçte Savaş Dünyaları adlı eserinde insanoğlunun geliştireceği ölümcül makinelerden bahsetti. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tanklar, uçaklar ve hatta nükleer silahlar onun kabusunu doğruladı. Nikola Tesla'nın kablosuz enerji hayali. Yüzyılın dahi mucidi Tesla, kablosuz enerji transferini hayal etti. Bugün Wi-Fi ve kablosuz şarj teknolojileri onun öngörüsünün gerçeğe dönüşmüş hali. Benjamin Franklin'in elektrik tahmini, on sekizinci yüzyılda bin yedi yüz elli ikide yaptığı o ünlü uçurtma deneyiyle başladı. Franklin, elektriğin doğasını anladı ve bu gücün insan hayatını kökten değiştireceğini öngördü. Bugün elektrik gerçekten de vazgeçilmez bir yaşam kaynağı haline geldi. John F. Kennedy ve Soğuk Savaş uyarıları, bin dokuz yüz altmış birde, Başkan Kennedy'nin dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiren Sovyetlerle olan gerginlikleri öngörmesiyle başladı. Onun sözleri, bu korkunç dönemin ne kadar tehlikeli olduğunu gerçekten de gözler önüne serdi. Mark Twain'in teknoloji öngörüleri, on dokuzuncu yüzyılda, gelecekte insanların uzun ömürlü cihazlarla etkileşim kuracağını söylemesiyle dikkat çekti. Bugün, akıllı telefonlar ve internet, onun bu tahmininin izlerini taşıyor. Leonardo da Vinci'nin uçak ve helikopter tasarımları. Rönesans'ın dahisi Leonardo, on beşinci yüzyılda helikopter ve uçak benzeri makineler çizdi. O zamanın teknolojisi bunu gerçekleştiremese de, bugün bu tasarımlar gerçek uçakların öncüsü. Maya takvimi ve iki bin on iki kıyameti. Maya uygarlığının takvimi iki bin on ikide büyük bir dönüşüm öngördü. Kıyamet beklentileri gerçek olmadı ama bu kehanet, insanlığın geleceğe olan endişesini simgeledi. Alan Turing'in bilgisayar ve yapay zeka tahminleri. bin dokuz yüz kırklarda, modern bilgisayar biliminin öncüsü Alan Turing, makinelerin insan zekasına benzer şekilde düşünebileceğini ve öğrenebileceğini öngördü. Turing testi adlı kavramıyla yapay zekanın temelini attı. Günümüzdeki gelişmiş yapay zeka sistemleri, onun vizyonunun bir yansıması olarak kabul ediliyor. Küresel ısınma ve iklim değişikliği. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bilim insanları, fosil yakıtların iklimi nasıl değiştireceğini tahmin etti. Bugün yaşadığımız iklim krizi, bu öngörülerin acı gerçekliği.
yirminci yüzyılın yenilikçi düşünürü Buckminster Fuller, kaynakların verimli kullanımı ve sürdürülebilir mimari konularında öncü fikirler ortaya koydu. Onun dom evleri ve enerji verimli tasarımlar hakkındaki öngörüleri, günümüzde çevreci mimarlık ve sürdürülebilir şehir planlamalarının temel taşları oldu. Evet, William Gibson ve siber uzay. bin dokuz yüz seksen dörtte yazdığı Neuromancer'da Gibson, siber uzay kavramını ilk kez ortaya attı. İnternetin ve dijital dünyaların yaygınlaşması, onun hayalini gerçeğe dönüştürdü. Şimdi, Thomas Edison ve elektrikli aydınlatma. on dokuzuncu yüzyılda Edison, elektriğin evleri aydınlatacağını ve insan yaşamını değiştireceğini söyledi. O, modern elektriğin öncüsü olarak tarihe geçti. Gelecek bilimcilerinin yirmi birinci yüzyıl tahminlerine bakalım. Futuristler, yirmi birinci yüzyılın genetik mühendislik, yapay zeka ve sürdürülebilir enerji devrimi ile şekilleneceğini önceden bildi. Bu öngörüler, günümüz teknolojisinin temel taşları oldu. Sonuç olarak, geçmişin dahi zihinleri ve kehanetçileri, insanlık tarihinin sayfalarına doğru ve şaşırtıcı tahminler bıraktı. Kimisi bilimsel yöntemlerle, kimisi sezgilerle geleceği görebildi. Bu kehanetlerin gerçekleşmesi, insanlığın öğrenmeye, keşfetmeye ve hayal etmeye devam etmesi için güçlü bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Gelecek ne getirir bilinmez ama geçmişin ışığı, yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Bu ilginç kehanetleri beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.